Evet arkadaşlar, şimdi size Monster'ın gizemini açıklıyorum. İlk geliyorsunuz. İlk önce bir restore basıyorsunuz. Sonra kitabımızı, kolumuzu basıyoruz. Bir heal kaldırıyoruz. Sonra Bandi Ork'a iki kere vurup sinirlendiriyoruz. Sonra koşarak Rampage'in önüne gidiyoruz. Bak, Rampage böyle önünüze geçtiği zaman haşa basıp aşağıya domalma pozisyonunu açıyoruz. Çarımıza bir twerk yapıyoruz ve Rampage'i tahrik ediyoruz. Ondan sonra bir heal kaldırıyoruz. Başlıyoruz Rampage'i kesmeye. İnvertörümüzü de açalım. Evet, item şu anda yok. Rampage'i hızlıca kesiyoruz. Bir heal'ımızı kaldırıyoruz. İşte böyle arkadaşlar. Çift drop alıyorsunuz. Bu kadar ya.